Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un. Değerli kardeşler, bilindiği gibi namazın şartlarından bahsediyorduk. Önce namazın dışındaki şartlarını gördük. Daha sonra da namazın içindeki rükünlerine girmiştik. Geçen hafta iftitah tekbiri ve kıyamdan bahsetmiştik. Bugün de inşallahurrahman namazın önemli rükünlerinden birisi olan kıraat rüknünü göreceğiz. Kardeşler, bu namazın içindeki şartları dediğimiz esasında rükünlerdir bunlar. Bunlardan birisi olmazsa, birisi eksik olursa namazımız olmaz. Bundan dolayı da namazın içindeki rükünlerin mutlaka fıkha uygun bir şekilde yerine getirilmesi gerekir. Eğer fıkha uygun, şartlarına uygun bir şekilde yerine getirilmezse namaz kıldığımızı zannederiz ama o namaz bizim üzerimize kaza olarak kalır. Farkına bile varmayız. Mahşer günü amel defterini aldığımızda o namazlar kılınmamış olarak amel defterimize işlenir ve ondan da hesaba çekiliriz. Dolayısıyla madem ki namaz bizim üzerimizde farzdır, namazın ilmini öğrenmek de farzdır. Namazın dışındaki, içindeki şartları, rükünleri öğrenmek de farzdır. Ama maalesef bizim insanımız ya anasından babasından gördüğü gibi, ya çevresinden gördüğü gibi, ya da işte Türkçe kitaplardan öğrenebildiği kadarıyla namaz kılıyor. Ama maalesef bizim Türklerin namazlarının birçoğu olmayabiliyor. Kardeşler, kıraat kelime anlamıyla okumak, telaffuz etmek, tilavet etmek manasına gelir. Yani kıraattaki maksat da harflerin dişlerden ve dudaklardan dökülmesi. Yani ses olarak dışarıya çıkmasıdır kıraat. Ses çıkmadan kıraatın olması mümkün değildir. Bundan dolayı da kıraatın olabilmesi için okuduğumuz şeylerin ağzımızdan çıkması ve o ağzımızdan çıkan sesin en azından kendi kulağımız duyacak şekilde olması gerekiyor. Namazın en önemli rükünlerinden birisi kıraattır demiştik. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu birçok ayette bunu da beyan ediyor. Mesela diyelim ki Müzzemmil suresinin 20. ayetinde فَقْرَوْا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ, Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun derken hemen bu ayetin biraz daha altında فَقْرَهُ مَا تَيَسَّرَ مِنْ, ondan kolayınıza geleni okuyun buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de çeşitli hadislerinde Fatihasız namaz olmaz diyerek namazda kıraatın önemini özellikle vurgulamıştır. Bundan dolayı da işte namazda kıraat nasıl olacak? Hangi kıraatı okursak namaz geçerli olur?
Hangi kıraatı okumazsak geçerli olmaz gibi alimler arasında ihtilaf vardır. Hanefi mezhebine göre Allahu Teala'nın Müzzemmil suresindeki Fakravu ma teyessera minel Kur'an ayetinden dolayı ki bu ayet namaz hakkında inmiştir. Namazda en azından Kur'an'dan bir cüz okunması gerektiğini belirtmiştir İmam Ebu Hanife. Bundan maksat da manası olan en az 6 harfli bir ayet okunursa kıraat yerine gelir demiştir. Çünkü Kur'an'ın en kolayı 6 harfli de olsa, mesela Sümme Nazara gibi kısa bir ayet de olsa Kur'an'dan bir parçadır. Allah da Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun dediğine göre işte bu kadarlık bir okuma kıraatı yerine getirir demiştir. Ama İmameyn ki İmam Ebu Hanife'den de bir görüş böyle rivayet ediliyor. Onlar namazın olabilmesi için en azından 3 kısa ayet veya 3 kısa ayet uzunluğunda bir uzun ayet olması gerektiğini söylerler. Bundan azı olursa kıraat gerçekleşmiş olmaz ve dolayısıyla namazda olmamış olur derler. Ama diğer üç mezhep, yani Şafii mezhebi, Hanbeli mezhebi ve Maliki mezhebi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir rivayette Fatihasız namaz olmaz denildiği için onlar okunması gereken kıraatın mutlaka Fatiha olması gerektiğini, Fatiha okunmadıkça namazın olmayacağını beyan ederler. Peki bunlar fakravu ma teyessera minel Kur'an'ı nasıl yorumluyorlar? Diyorlar ki Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun demiştir. Allah Resulü de Fatihasız namaz olmaz demiştir. Öyleyse oradaki Kur'an'dan kolayına gelenden maksat Fatiha'dır demişlerdir. Ve bundan dolayı da sünnet ya da hadis Kur'an'daki kolayına gelenin ne olduğunu açıklamıştır. Fatihasız namaz olmaz denilerek. Dolayısıyla mutlaka Fatiha okunması gerekir demişlerdir. İmam Ebu Hanife rahimehullah da hem bu ayeti delil getirir hem de Bedevi hadisi diye bilinen bir hadisi delil getirir. Rivayetlere göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mescitte ashabıyla otururken bir bedevi geliyor, mescide girince hemen iki rekat namaz kılıyor. Allahu alem tahiyyatül mescid namazıdır kıldığı namaz. Namazı gelişi güzel kılıyor. Yani bugün bizim Türklerin bazılarının kıldığı gibi kılıyor. Hızlı hızlı rüküye gidiyor, hızlı hızlı kalkıyor, secdeye gidiyor, secdede doğru dürüst durmadan kalkıyor falan ediyor. İki rekat namazı kılıyor, geliyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme selam veriyor. Allah Resulü onun selamını aldıktan sonra diyor ki sen namaz kılmış olmadın, git namazını yeniden kıl diyor. Adamın bildiği o, gidiyor biraz önceki gibi bir namaz kılıyor. Geliyor Allah Resulüne tekrar selam veriyor. Allah Resulü tekrar selamını alıyor ve diyor ki sen namaz kılmış olmadın, git namazını yeniden kıl diyor. Bu üç defa tekrarlanıyor. Üç defadan sonra adam diyor ki ben bilmeyen bir insanım. Bana namazın nasıl olduğunu öğret diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın sana öğrettiği gibi güzelce bir abdest al. Sonra ezan oku, kamet getir. Sonra da tekbir al. Sonra Kur'an'da kolayına gelen bir ezber varsa, Kur'an'dan bir ezberin varsa onu oku demiştir. Ondan sonra da rükuya eğil, rükuda iyice mutmain olarak dur.
Ondan sonra rükudan iyice doğrul. Sonra secdeye git. Secdede iyice mutmain oluncaya kadar dur. Sonra iki secde arasında doğrul. Sonra tekrar secdeye git diyerek namazı tarif etmiştir. İşte İmam Ebu Hanife bu hadisi de delil getirerek diyor ki Bedeviye de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aynı Kur'an'da olduğu gibi demiştir. Kur'an'dan kolayına geleni oku demiştir. Eğer Fatiha'yı okumak farz olsaydı o Bedeviye de Fatiha okuyacaksın derdi diyor. Bundan dolayı da İmam Ebu Hanife'ye göre kıraat olarak Kur'an'dan bir parçanın okunması yeterlidir. Hanefi mezhebinde verilen fetvada 3 kısa ayet ya da 3 kısa ayet uzunluğunda bir ayet olursa namaz caiz olur. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Fatihasız namaz olmaz demesine bakarak yine devamlı Fatiha'yı okuduğundan yola çıkarak demişlerdir ki ama kıraat olarak da Fatiha'yı okumak vaciptir demişlerdir. Eğer Fatiha okunmazsa namazda eksiklik olur. O zaman da sehiv secdesi yapılması gerekir derler. Onlar Fatihasız namaz olmaz hadisini kamil manada olmaz şeklinde anlamışlardır. Mesela buna benzer hadisler vardır. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde la tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu buyurmuştur. Yani sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız demiştir. Halbuki bu hadisi hiç kimse eğer birbirinizi sevmezseniz kafir olursunuz şeklinde anlamamıştır. Oraya bir parantez açmışlar ve birbirinizi sevmedikçe kamil manada iman etmiş olmazsınız demiştir. İşte İmam Ebu Hanife Fatihasız namaz olmaz hadisini bu şekilde yorumluyor. Yani kamil manada namaz olmaz demek istemiştir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Zayıf bir hadis var. Evin mescide yakın olanın namazı ancak mescitte olur hadisi vardır. İmam Ebu Hanife buna da dayanıyor. Diyor ki aynı bu hadiste olduğu gibidir Fatihasız namaz olmaz hadisi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evi mescide yakın olanın namazı ancak mescitte olur derken onun kılacağı en faziletli namaz mescitte kılacağı namazdır demektir. Yoksa evinde kılarsa namazı olmaz demek değildir demiştir. Yine Ebu Hurayra'dan rivayet edilen Fatiha okunmayan namaz eksiktir, eksiktir, eksiktir buyurmuştur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Namazda Fatiha okunmazsa namaz olmaz diyenler de bu hadisi delil getirmişler. İmam Ebu Hanife de kendisine bu hadisi delil getirmiştir. İmam Ebu Hanife demiştir ki namazda Fatiha okunmazsa eğer o namaz eksiktir, eksiktir, eksiktir demiş Allah Resulü. Demek ki oluyor ama eksik oluyor demiştir. Çünkü olmayan bir şey eksik olmaz demişlerdir. Zaten biz de Fatiha okumak vacip diyerek eksik olduğunu söylüyoruz ve dolayısıyla eğer Fatiha okunmazsa sehvi secdesi gerekir diyoruz derler. Dolayısıyla müçtehid imamlar arasında böyle bir ihtilaf var. Demek ki Hanefi mezhebinin dışındaki eğer sizlerden bir kardeşimiz Şafii, Maliki ya da Hanbeli mezhebindense o kardeşlerimiz namazda mutlaka Fatiha'yı okumaları gerekir. Fatiha okunmazsa namaz olmaz. Hanefi mezhebine göre ise Fatiha okumak vaciptir. Yine onlar da Fatiha'yı okuyacaklar namazın kamil manada kılınabilmesi için, ama eğer Fatiha okunmazsa sehvi secdesi yapılması gerekiyor.
Peki kıraat okurken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar da çok önemli kardeşlerim. Şimdi bizim Türkler yine anneden babadan onların dilinden öğreniyorlar kıraatı, duaları veyahut da işte sureleri yahut da Türkçe kitabı açıyor, Türkçe kitabından öğreniyor. Halbuki bu şekilde öğrenilen bir kıraat, bu şekilde öğrenilen bir dua sahih bir dua olmaz. Çünkü Arapçanın Türkçeden farklı özellikleri vardır. Arapçada olan harfler Türkçede yoktur. Eğer siz onu Türkçe bir kitaptan okursanız o zaman o harfleri doğru telaffuz edemezsiniz. Mesela Arapçada olan H, H harfleri, yine peltek S, peltek Z, Z harfi, ayın, gayn, kaf gibi harfler Türkçe'de yoktur. Dolayısıyla bunu işte efendim Türkçe yazarken mesela aynı yazarken A şeklinde yazıyor. İşte H, 3 tane H var Arapçada. H var, H var, H var. Bunları üçünü de yazarken H ile yazıyor. Dolayısıyla Türkçeden öğrenen insanlar bunların farkını göremeyeceği için, farklarını ayırt edemeyecekleri için bunların hepsini aynı şekilde okuyacaklar ve o zaman da namaz olmayacaktır. Bundan dolayı namazda, namazın dışında kıraat yapmak farz değildir. Ama namazda kıraatta bulunmak farzdır. Dolayısıyla o farzın yerine getirilmesi için de en azından mananın bozulmayacak şekilde olması lazım. Eğer mana bozulacak şekilde olursa namazımız olmaz kardeşler. Buna dikkat edeceğiz ve en azından namazda okuyacağımız o Sübhaneke'yi, Enzu Besmele'yi, işte Fatiha'yı, sureleri ve tahiyyatı, sallibari bunları en azından mana bozulmayacak şekilde öğrenmek mecburiyetindeyiz. Size bazı misaller vereyim ki bugün bu misalleri verirsem bugün birçok kimsenin namazının nasıl bozulduğunu da göreceksiniz. Mesela Kul enzu bi rabbil felak'ı okuyorsunuz mesela. Deseniz ki Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'unzu bi rabbil felak. Bir defa burada kul e'unzu diyor. Aynı hiç çıkarmıyor. Ondan sonra min şerri ma halak var orada. Hırıltılı hayladır. Eğer siz bunu halak derseniz, hırıltısız hayla okursanız mana değişeceği için namaz da bozulmuş olur. Ama bizim Türklerin çoğu bunu hırıltısız şeklinde okuyor. Namazları bozuluyor, farkında değil. Çünkü kul e'uzu bi rabbil felak demek, felakın yani kainatın Rabbine sığınırım demektir. Ondan sonra da min şerri ma halak dediğimiz zaman yarattığı şeylerin şerrinden kainatın Rabbine sığınırım diyoruz. Eğer siz orayı min şerri ma halak diyeceğiniz yerde min şerri ma halak derseniz o zaman tıraş ettiği şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım demiş olursunuz. Gördünüz mü? Yarattığı şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım diyeceğiniz yerde tıraş ettiği şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım demiş olacağınız için mana değişeceği için otomatikman namaz da bozulur. Yine mesela herkesin okuduğu Kevser suresi diye bildiğimiz, İnna a'tayna diye bildiğimiz o surede de Cenab-ı Allah Celle Celaluhu İnna a'tayna kel kevser derken oradaki S peltek S'dir ve o peltek S'yi mutlaka peltek çıkarmamız gerekir. Kevser şeklinde çıkarmamız gerekir. Orada Cenab-ı Allah diyor ki ey Resulüm biz sana mahşer yerinde Kevser havuzunu verdik. Yine cennette Kevser nehrini verdik diyor. Kevser Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme mahşerde verilen bir havuzun ismidir. Allah Resulü o havuzunu şöyle tarif ediyor. Benim havuzum buradan Sana'ya kadardır uzunluğu diyor. Medine'den Sana'ya kadar. Sana Sudan'ın başkenti. Uzunluğunun o kadar olduğunu söylüyor. Aşağı yukarı o mesafe 3000 kilometreyi bulan bir mesafedir. Etrafındaki tasların sayısı da gökteki yıldızlar kadardır diyor. Rengi sütten beyaz, tadı baldan tatlı, içenlerin bir daha susuzluk çekmeyeceği bir havuzdur diyor. İşte Allahu Teala inna a'tayna kel kevser derken ey Resulüm biz sana Kevser'i verdik diyor. Eğer siz orayı peltek s ile okumaz da sinle okursanız, aynı bizim Türkçedeki bir kel kevser derseniz mana bozulur ve namaz da bozulur. Mesela o zaman dersiniz ki kesere Arapçada kırmak demektir. Kevser de aynı şekilde kırmaktan gelir ve dolayısıyla ne kadar kırık dökük şey varsa biz sana verdik manası çıkar. Bundan dolayı da namaz bozulur. İşte bunun için buna benzer çok şeyler vardır. Mesela Fatiha okurken elhamdülillahi diyeceği yerde elhamdülillah diyor insanlar. Elhamdülillah, elhamd Allah. Allah hamd olmuş oluyor. Yani hamd Allah olmuş oluyor. Halbuki orada biz elhamdülillah derken hamd Allah'a mahsustur diyoruz. Dolayısıyla bu incelikleri bilmeyen insanlar, Türkçeden öğrenenler ya da dilden öğrenenler, anasından babasından dilden öğrenenler böyle çok hatalar yapıyorlar ve Allah korusun namazlarının olmamasına sebebiyet veriyorlar. En azından dediğimiz gibi namazın kabul olacağı şekilde bir okuyuşun mutlaka olması gerekiyor kardeşler. Yine mesela bizim Türklerin yapmadığı bir şey daha var. O da namazda kıraat bulunurken ağızlarından hiç ses çıkmıyor. Sadece dudakları oynuyor ve kıraat olmamış oluyor. Bugün camilerde biz namaz kıldığımız zaman insanlardan hiç ses çıkmıyor. Sadece dudağını oynatıyor. Biraz önce söylediğim gibi bu kıraat olmaz. Kıraatın olabilmesi için ağızdan seslerin mutlaka dökülmesi lazım ve o ağızdan çıkan seslerin en azından kişi, okuyan kişi kendisi işitmesi lazım. Bu şekilde işitilme olmazsa kıraat olmuş olmaz. Mesela işte tilavet secdesini açıklarken İslam alimleri demişlerdir ki bir insan Kur'an'ı gözüyle okusa, içinden okusa o secde ayetlerini secde gerekmez derler. Çünkü kıraat vuku bulmamıştır derler. Ama diliyle okursa ses, eğer o harfler ağzından çıkarsa kıraat olmuş olur ve tilavet secdesi yapmak gerekir derler. Gördünüz mü? Burada da diyorlar ki eğer gözüyle okursa, içinden okursa kıraat olmaz demişlerdir. Dolayısıyla bu namazdaki okuyacağımız şeyleri de ağzımızdan çıkan sesleri mutlaka biz kendimiz duymamız gerekiyor. Ya sağımızda solumuzda insan varsa yani safta, onlar da bizim ağzından çıkan fısıltıları duymaları gerekiyor. Yani tam olarak anlamasalar bile en azından fısıltıları duymaları gerekiyor.
Dolayısıyla bundan aşağıdaki bütün İslam alimleri böyle söylemiştir. Bundan aşağıdaki bir kıraat, kıraat olamayacağı için namazdaki kıraat gerçekleşmiş olmaz ve dolayısıyla da namaz olmaz demişlerdir. Buna da dikkat ediyoruz kardeşler. Maalesef bizim Türklerin ekserisinden hiçbir ses çıkmıyor. Kadınlar da aynı şekilde, erkek kadın ayrımı yoktur burada. Kadınlar da kendi işitecekleri şekilde şeylerini yapmaları gerekir. O kıraatlarını yapmaları gerekir. Mesela bu çeşitli zikirlerde de böyledir. İşte haçta telbiye getiriliyor mesela. Orada erkekler bağırabildiği kadar bağırırlar ama kadınlar da kendi işitecekleri kadar yapacaklar o telbiyeyi. Eğer kendi işitecekleri kadar yapmazlarsa o zaman telbiyeyi söylememiş olurlar. Dolayısıyla namazdaki kıraat da aynı şekildedir kardeşler. Yine Fatiha'yı isterse bir kimse bir nefeste de hepsini, eğer nefesine güvenebiliyorsa, o duraklardaki geçmeleri biliyorsa bir nefeste Fatiha'nın hepsini okuyabilir. Tecvid kaidelerine, harflerin mahreçlerinden çıkmasına dikkat ederek bir nefeste okuyabilir. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okurken her ayette dura dura okurmuş. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Böyle dura dura okurmuş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Her ayette dururmuş. Eftal olanı bu ama kişi isterse geçebilir. Bir nefeste nefesi yettiği kadar bir yerde şeydebilir, okuyabilir. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Böyle 3 ayeti, 4 ayeti birden okuyabilir. Ama dediğim gibi Allah Resulü Hazreti Ayşe validemizden gelen rivayette her ayette dururdu diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet kardeşler, zelletül kari dediğimiz yani kıraat hataları da çok önemlidir. İlmihal kitaplarında ya da fıkıh kitapları varsa evinizde buna bir göz gezdirirseniz iyi olur. Bazen insanlar bilmedikleri için harf değişiklikleri yapıyorlar. Bu harf değişikliklerinde mana bozulursa, mesela sat okuyacakları yerde sin okurlarsa, ayın okuyacakları yerde elif okurlarsa, yine ha okuyacakları yerde ha veyahut da h okurlarsa, dal okuyacakları yerde dat okurlarsa, dat okuyacakları yerse dal okurlarsa ya da T okuyacakları yerde T okurlarsa, T okuyacakları yerde T okurlarsa, Z okuyacakları yerde Z okurlarsa, buna benzer şeylerde mana bozulursa eğer o zaman namaz da bozulur. Sadece İslam alimleri yeni Müslüman olmuş ya da işte dili dönmeyen insanların böyle hatalarının namazlarının bozulmayacağını söylerler. Ama öğrenme imkanı varken telaffuz edebilen insanların bu harfleri yanlış telaffuz ettikleri takdirde ve mananın da bozulması durumunda namazın bozulacağını söylerler. Bundan dolayı dikkat edilmesi gerekiyor. İşte dedik ki öbür mezheplere göre Fatiha'yı okumak farzdır. Hanefi mezhebine göre de vaciptir.
Burada şöyle bir şey yapsak. Sübhaneke okuduk, Enzu Besmele'yi okuduk. Fatiha'yı okuyacağımız yerde başka sureye geçtik hemen. Diyelim ki Kulya'ya geçtik. Yani Kafirun suresine geçtik. Bu sureyi okurken Fatiha okumadığımızı anlasak hemen geriden geriye döneceğiz. Fatiha'yı yeniden okuyacağız. Sonra o sureyi yeniden okuyacağız. Tertibe riayet etmek için. Çünkü tertip de Hanefi mezhebinde vacip, diğer mezheplerde farzdır. Mesela sıraya gözetmek farzdır. Dolayısıyla ne yapılacak? İlk önce Fatiha okunacak, sonra sure okunacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor kardeşler. Evet, kardeşimiz diyor ki sehiv secdesi yapılacak mı diyor. Evet, eğer bu durumlarda yani mesela önce sure okunur sonra Fatiha okunursa ya da Fatiha sure okunurken tekrar Fatiha'ya dönülse, Fatiha yeniden okunsa, işte efendim sonra sure okunsa hem namazdan şeydeki sonra kıraattan sonraki ruku geciktirildiği için hem de sırayı değiştirildiği için sehiv secdesi yapılması gerekiyor. Bunu da zaten sehiv secdesi meselelerinde yeniden geniş geniş sehiv secdesi meselelerinde göreceğiz inşallah kardeşlerim. Bunlara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bir de ruku kısa olacağı için rukudan bahsedeceğim kardeşler. Namazın yine rükünlerinden birisidir. Çünkü Allahu Teala Celle Celaluhu bir şeyde birçok ayette ruku edin diye buyurmaktadır. Ruku ne demektir kardeşler? Ruku Arapçada eğilmek demektir. Ama ıstılahi manası da şeriatın namazda tarif ettiği şekilde eğilmekten ibarettir. Ruku. Peki nasıl yapılacak? Kıraat bittikten sonra, yani kıraat biter bitmez hemen akabinde Allahu Ekber denilerek rukuya eğilinecek. Nasıl eğilinecek? Erkekler ellerini diz kapaklarına gelecek şekilde eğilecekler. Yani aşağı yukarı şu şekilde, yani 90 derece. Eğer şöyle yandan gösterecek olursam şu şekilde ayaklar şöyle dik, belse yere paralel bir şekilde duracak ve bu şekilde eğilecek. 90 derece eğilecek. Bu şekilde eğildiği zaman da tam elleri dizlerine gelmiş olacak ve elleriyle dizlerini kavramış olacak. Dolayısıyla bu şekildedir. Ama İslam alimleri kadınlar için biraz daha fark gözetirler. İnşallah ben o kadınların namazda farklı olan yerlerini kadınlar grubunda paylaşırım. Oradan okursunuz. Çeşitli sahabilerden ve tabi'in alimlerden gelen rivayetlere göre kadınların namaz kılmaları erkeklerden biraz daha farklıdır. Yani şöyle, işte onlar da rukuya gidecekler ama rukuda erkekler gibi 90 derece değil de biraz dizlerini hafif bükerek şöyle 45 derece kadar eğilecekler böyle onlar rukularında. Neden? Çünkü kadın tam erkekler gibi 90 derece eğildiği zaman kadının arka tarafı tamamen açığa çıkar ve böyle tarlada, tapanda ya da dışarıda böyle namaz kılarken ya da mescitte erkeklerin göreceği yerde namaz kılarken Kadını erkeklerin şehvetlenmesine sebebiyet verebilir belki. Bundan dolayı demişlerdir ki kadın tam erkekler gibi bükülmez demişlerdir. Bazı alimlerse kadınlarla erkeklerin namaz kılmasında fark yoktur. Kadınlar da erkekler gibi namaz kılar demişlerdir. Ama özellikle Hanefi mezhebinde bu böyle tarif edilirler. Bu da şundan kaynaklanıyor ki kadınların namazda bile tesettüre nasıl dikkat etmesi gerektiğini, yani Allah'a ibadet ederken bile tesettüre nasıl dikkat etmesi gerektiğini vurgulamak içindir. Yani erkekler gibi 90 derece eğildiğinde kadının tesettürüne aykırıdır bu. Arka tarafının belli olmasından dolayı, dolayısıyla kadının arka tarafının belli olmaması için, kalçalarının belli olmaması için onlar tam erkekler gibi eğilmiyor da onlardan biraz daha hafif eğiliyorlar. Yine mesela kadınlar secdede de farklıdırlar biraz. Ne yaparlar orada? Secdede erkekler dizlerini yere koyarlar ve ileriye doğru ellerini atarak karınlarını uyluklarından ayrı tutarlar. Ve elleriyle uylukları arasında bir boşluk olur. Yandan bakan insanlar o boşluğu görürler. Hatta derler ki bir keçi yavrusu geçecek kadar orada boşluk olur derler. Halbuki kadınlar öyle değil. Kadınlar kollarını yere yapıştırırlar. Erkeklerse dirseklerini havada tutarlar. Yani erkeklerin kolu yere döşenmez. Kadınlar ise kollarını iyice yere yapıştırırlar ve karınlarını da uyluklarına yapıştırırlar ve dertop olurlar. Bu durumda da ne yapıyorlar? Tesettüre dikkat ediyorlar. Halbuki erkekler gibi ellerini ileriye atıp karınlarını uyluklarından uzaklaştırırlar ve elleriyle karınları arasında boşluk olursa göğüsleri sarkacağı için erkekler gördüğü zaman da bu yine tesettürlerine aykırı bir durum ortaya çıkmış olur. Bundan dolayı da kadın secdeye giderken bile böyle dertop olacak ve bu şekile dikkat edecek kardeşler. Bunu secde bahsinde yine beyan edeceğiz inşallah Teala. Hanefi mezhebi bunları beyan etmiştir. Kadınların namazda bile tesettüre dikkat etmeleri gerektiğini beyan ediyorlar kardeşler. Eğer bu şekilde namaz kılarsak, yani kıraatımıza ve rükumuza bu şekilde dikkat edersek namazımız tamam olur. Rükuda eğildikten sonra, yani ister erkekler 90 derece eğilsin, ister kadınlar tarif ettiğimiz gibi eğilsinler. Rükuya eğildikten sonra en azından bir defa Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar durmak farzdır. Eğer bu kadar durulmazsa, bazı kadınları görüyoruz ya da erkekleri görüyoruz. Rükuya eğilir eğilmez kalkıyorlar. Bu şekildeki bir ruku geçerli değildir kardeşler. En azından bir defa Sübhane Rabbiyel Azim. Yani o da ne zaman söylenecek? Rükuya eğileceksiniz. Mafsallar yerli yerince oturacak. Mafsallar tam rükuda eğilme işi bittikten sonra bunu söyleyeceksiniz. Rükuya eğilirken bunu söylemeyeceksiniz. İşte erkekler tam 90 derece eğildikten sonra, mafsallar tam yerleştikten sonra bir defa Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar söylemek, durmak, yani orada durmak farzdır. Ama 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim demekse sünnettir. Yani En azından ve bunu da böyle hızlı hızlı değil. Ama Allah'ın huzurundayız. Sübhan Rabbiyel Azim, Sübhan Rabbiyel Azim, Sübhan Rabbiyel Azim. Böyle böyle yapmayacağız ya. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim diye 3 defa böyle sakin bir şekilde bunları söyleyeceğiz. Yine secdede de aynı şekilde bunları sakin bir şekilde söyleyeceğiz. Ama bizim insanlarımız ne yapıyor? Çok hızlı söylüyorlar. Çok hızlı telaffuz ediyorlar. Rukuya eğilmesiyle kalkması bir oluyor ve ruku gerçekleşmemiş oluyor. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Başka, rukudan doğrulacağımız zaman da tam doğrulacağız. Dimdik olacağız. Ayakta durabilen bir insanın dimdik olması gerekir ve geriden onu gören insan ayakta duruyor zannedecek. Ama bizim insanımız yine rukudan tam doğrulmadan secdeye gidiyor. Tam beli doğrulmadan hemen Allahu Ekber diyor. Daha yarı doğrulmuşken secdeye gidiyor. Bu şekildeki bir doğrulma da olmaz. Hanefi mezhebine göre tadili erkan diyoruz biz buna. Rukudan kalkarken tam doğrulmak, iki secde arasında tam doğrulup oturmak tadili erkanı gerektirir ve Hanefi mezhebine göre tadili erkan vaciptir ve eğer bu şekilde şey edilirse, namaz kılınırsa sehiv secdesini gerektirir. Ama Hanefi mezhebinin dışındaki alimlere göre ise tadili erkan farzdır. Eğer bel tam doğrulmazsa, bu tadili erkana riayet edilmezse namaz olmaz. Görüyorsunuz insanların ya kıraatı olmuyor, ya rukuya gitmeleri, rukudan doğrulmalar olmuyor ve namazları tam olmuyor kardeşler. Bundan dolayı da namazımızın Allah katında sahih olması için en azından o borcu üzerimizden düşürebilmemiz için şeriat bize nasıl tarif etmişse bu namazı o şekilde kılmamız gerekiyor kardeşler. Kendi kafamıza göre namaz kılamayız. Kendi kafamıza göre hüküm koyamayız. Ben yaptım oldu diyemeyiz. Eğer yaptığımız şeriata uymuyorsa onun hiçbir değeri yoktur. Bizim halkımız maalesef sen kıl da Allah kabul eder diyor. Yani şartına uysun uymasın sen kıl Allah kabul eder diyor. Biz insanlara senin namazın olmuyor deyince hemen karşılık veriyor. Ne biliyorsun olmuyor olmadığını diyor. Sen Allah mısın falan diyor, haşa. Halbuki o şartları koyan ben değilim. Yani o namazın dışındaki ve içindeki şartları koyan ben değilim. Ya Allah ya peygamberdir. Dolayısıyla eğer Allah'ın ve peygamber şu şartlar yerine gelmez diyorsa, o şartlardan birisi eksik olursa namaz olmaz kardeşler. Ben bunu hep erkeklere de anlatırım. Bir misal anlatayım. Siz resmi daireye gitseniz de bir iş yaptırmak isteseniz sizden en azından 2-3 tane belge istiyorlar. Diyorlar ki şu, şu, şu belgeleri getir diyorlar. O belgelerden birini eksik getirince işinizi yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. Diyorlar ki bak şu belge eksik, bunu da tamamlayıp geleceksin diyorlar. İşte namaz gibi ibadetlerin de kendine göre şartları vardır. O şartlardan birisi yerine gelmezse namaz olmaz kardeşler. Bugün bizim halkımız arasında özellikle Türklerde yanlış bir şey vardır. Sen Subhaneke'yi oku yat kalk Allah kabul eder diyor. Yok, Allah kabul etmez. Böyle bir namaz yok çünkü. Sen kendi kendini kandırmış olursun. Bir de efendim öğrenemiyorum diyor. Dilim dönmüyor diyor. Sen ne kadar gayret ettin de öğrenemedin. Yani benim huzuruma gelip de kaç gün oturdun bir Fatiha'yı okumak Öğrenmek için. Ama mesela bir yerde para ver deseler, mesela tüccarsın, işte efendim ziraatçısın, işte devlet şuralarda para veriyor ama şu şartları yerine getirmek gerekiyor desen hemen o şartları yerine getirmeye koşuyorsun. Ya da işte efendim bir ehliyet alacaksın, 2 ay 3 ay ehliyet kursuna gidiyorsun o ehliyeti alabilmek için. Öyleyse Allah'tan ehliyet alabilmek için, yani o namazın geçerli notunu alabilmek için Allah'ın koyduğu şartları öğrenmek gerekmiyor mu? Peygamberin koyduğu şartları öğrenmek gerekmiyor mu? Yani bir ehliyet kadar ya da bir başka işimiz kadar önemsiz mi namazımız? Bundan dolayı kardeşlerim namaza çok dikkat edeceğiz. Ve mümkün olduğu kadar evimizde cemaatle namaz kılmaya çalışalım. Eşimiz namaz kıldırabilecek durumdaysa eşimiz imam olsun, kadınlar eşlerine uysunlar. Ya 27 kat, bir rivayete göre de 25 kat yalnız başına namaz kılmaktan daha eftal. Yani bu şekilde namaz kılın. Çocuklarınız varsa 7-8 yaşlarında çocuklarınız varsa bu şekilde, mesela oğlan varsa, bir tane oğlan varsa babası imamlığa geçsin, oğlan hemen babasının sağ tarafına dursun. Hanımıyla kızları da o arkasına dursunlar. Dolayısıyla bu şekilde namaz kılınsın. En azından mesela o baba kıraatı açıktan okurken o çocuklar veyahut da hanımı eğer kıraatında hataları varsa o babanın düzgün okumasıyla kıraatını da düzeltmiş olur en azından. Bunlara dikkat edelim kardeşlerim. Allahu Teala Celle Celaluhu kıldığımız namazları sahih olacak şekilde kılmayı bize nasip etsin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri namazdan asla ayırmasın. Ölünceye kadar namaza daim olanlardan eylesin. Cenab-ı Allah günahlarımızı affetsin. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.